Kutu bebeğim. Heh. Ya karatede çıktım. Evet, bir de işlerim vardı, onları hallettim. Sen ne yapıyorsun? Ha. Ha biliyorum hırsız işini ya. Yok. Yok akşam gelemem. Eniştem Gebze'ye gitti. Orada kalacak. Yarın dönecek. He. Evde oturayım. Bizimkiler kadın başlarında kalmasınlar. He. Gerçi sen de yalnızsın değil mi ya? Neyse tamam. Hadi tamam hadi konuşuruz. Tamam sen halledersin. Oo kutu bebeğim tamam konuşuruz. Hadi kapatıyorum. Hadi.
Gebze mi?
Biraz hızlı mı gidiyoruz? Hayır, şundan Gebze'ye çok erken varacağız. Ne yapacağız ki orada?
Planlarım var Yaşar. Fabrikada imzayı atıp otelde İlayda'yla da toplantı yapıp onu kayağa yollayalım. Sonra bekar hayatı başlar oğlum. <laughs> Sana Bayramoğlu'nun en çılgın gecesini yaşatacağım.
Bayramoğlu. Çılgın gece.
Hem de nasıl?
<laughs> Çılgın diyorsunuz. Ben toplantılardan sonra yemek yer, televizyon seyredip uyurum diye düşünüyordum ama...
Oğlum yok. Bayramoğlu Gebze'deki otelden 3 kilometre uzakta. Bayramoğlu harika bir yerdir. Benim gençliğimin yazlığı be. Balık yer sonra diskoya gideriz.
Bayramoğlu aynı kalmış mıdır ki? Onu bırakın, dünyada disko diye bir şey kalmış mıdır?
Allah eski havasını koruyor diye duydum.
Oh! Allah korudu. Allah. Demek ki Allah korudu o güzel yazlık beldeyi. Her yer bozuluyor zira.
Yok, iyidir, iyidir. Önce dondurma yer, sonra diskoya gider kızlara bakarız.
<laughs> Şarampol müydü az önce yuvarlanacağımız?
Şarampolleri ters yere yapıyorlar ya. Vallahi ters yerlere yapıyorlar ha. Bunları belediye seçimlerinde hep dikkate almak lazım ha.
Nerede kaldın anne ya? Yıldırma politikası mı yine? Hayırdır?
Aa tövbe oğlum. Hani dünürlere gideceğiz diye az yüzümü gözümü topladım.
Bana bak ne diyeceğim. Biz bu akşam bu işi bitirelim ya. Daha da diline düşmeyeyim senin.
Bu akşam istemeye mi gidelim diyorsun?
Sosyetik davetleri falan varsa da iptal etsinler artık canım, bizi geri çevirmesinler gene.
Yok yanım çevirmezler. Verecekleri bir çay börek ne olacak ondan anne?
Bilerzimiz hazır zaten. Safiyelere haber verdikten sonra çiçeğimi, şekerimi de çözerim. Bitti gitti.
Şekere gerek yok zaten anne. Ağzından bal damlıyor.
Ama gene müsait değiliz derlerse o zaman ben başka mesaj alacağım. Gene gönülleri yoğunsa bir daha da gitmem oğul.
Ya iki gönüllü bir olmuş. Kimin gönlü yokmuş? Vallahi o siteyi de yakarım, kendimi de yakarım ha.
Hadi oğlan yürü, ayaz var yürü ya hadi.
Anne, sen zaten o kızla kendini yaktın diye laf sokmadın bana.
Gerek kalmadı ki oğlum. Artık kendi lafını otomatikman kendin sokuyor. Haydi.
Felekten bir gece çalalım vallahi.
Ah, felekten gece çalmadan felek canımızı çalıyordu. <laughs>
Yaşar ne oluyor? Sende panik atak mı var acaba?
Yok. Siz biraz atak kullanıyorsunuz. Belki ondan.
Ne demek o?
Yani uçak gibi kullanıyorsunuz maşallah.
<laughs> Sağ ol canım. Sağ ol, sağ ol.
Arabanın tekerlerinin zemine değmediği anlar yaşıyoruz. O bakımdan.
Nasıl? Oğlum yol şu anda benim ya. Yol benim kardeşim.
Tabii efendim aşk olsun. Yol babanızın yolu gibi. De. Ha, arkadan polis kenara çek diyor. O bakımdan.
Ne?
Artık bahane kabul etmiyoruz. Akşama geliyoruz vallahi. Bilerziğim, çiçeğim hep hazır. Gerçi benim esas çiçeğim de bu ya. Esas çiçeğim de bu ya.
Bu akşam mı geleceksiniz?
Safiye ablacığım, uzatmayalım, resmiyete dökelim dedi annem.
Şimdi Şenur teyze şöyle...
Ay sen daha da mı inceldin ya? Güzeller güzeli ya. Vallahi inceldiği yerde kopacak ha. Oy maşallah.
İşte bak biz bu söz takma konusunda da aynen böyle diyoruz. İnceldiği yerde kopsun diyoruz. O yüzden bu akşam o kurdeleyi keselim, kopartalım, bitirelim bu işi.
Hay Allah. Talip senin haberin yok mu? Yaşar şehir dışında olacak.
Ne? Bu akşam şehir dışında olacak.
Nasıl ya?
Talip geçin oturun bir çay için ya.
Bir dakika, bir dakika. Bu akşam tam da bizim geleceğimiz akşam aniden Yaşar'ın şehir dışında olacağı mı tuttu? Dikkat ederseniz şehir dışında tamlamasını ellerimle tırnak içine aldım.
Yani kusura bakmayın vallahi sabah belli oldu. Cengiz Bey geldi, zorla aldı, Gebze'ye götürdü.
Başka bir akşam yapsak?
Vay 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 vay. Gene mi kapıdan kovulduk? Gene mi popomuza tekme vuruldu ya? Allah! Dikkat ederseniz gene popomuza tekmeyi tırnak içine aldım. Hatta dur ben onun altını çizeyim.
Yok Şenur teyze. Şenur teyze onun altını biz çizmeyelim hatta silelim onu.
Gebze nereden çıktı şimdi ya?
Oğlum kendini paralama ya. Görmüyor mu? Niyet yok niyet. Anca bugün git yarın gel. Bugün git yarın gel.
<laughs> Vallahi değil. Estağfurullah Şenur abla. Yani kötü denk geldi. Kısmet değilmiş. Yaşar yarın dönecek. Yarın akşam buyurun.
Aslında yani yarın akşam da...
Şu kapının dili olsa da konuşsa, gide gele şu kapının arkasından baka baka gözümle eskittim kapıyı teli.
Şenur teyze size de çok ayıp oluyor ama şimdi babam olmadan yani...
Gide gele şu yaşımda kapının önündeki yollar aşıldı. Yollar aşıldı yürümek.
Oo, melodiyle ağda girdi. Bu bitmez ha.
Anneciğim bir sakin ol. Tamam haklısın da.
Telim tut yer çekimi. Oy! Çöktüm.
Anne!
Ani çöktü.
Bünye çöktü bünye. Vallahi psikoloji, moralman bitince bağışıklık sistemimde kötü inşaat gibi çöktü oğlum.
Anne yapma böyle, iyi misin ya anne?
Oh.
Talip biz yarın akşam müsaitiz ha, bekleriz.
Al götür beni yatır eve oğlum. Vallahi bittim ben burada. Vallahi çöktüm gittim. Üç kere kapıdan döndüler. Ben üç kere galiba bilgisayar oyunlarındaki gibi üç tane canım vardı. Canlarım bitti. Gitti canlarım. Canım da gitti. Kapının yanına düştü. Ah bu kapının dili olaydı. Vay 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 oğlum dur. <laughs>
Peki Cengiz Bey, hem hatalı solladınız hem de aşırı hız yaptınız. Radara yakalandınız.
Benim abim radar mühendisi. O dedi radar bozuktur. Sen zaten hızlı gitmiyorsun, yavaş gidiyorsun. Bas git dedi bana. Bunun yüzünden oldu.
Kim dedi? Ben mi dedim bunları?
Abim şiveli. Çünkü köyde büyüdü o. Bir de aşırı agresiftir. Şimdi asabi olup size arıza çıkarmasın memur bey. Bize ceza kesmeyin de biz yolumuza gidelim yani.
Kim kime arıza çıkarıyor? Anlamadım.
Estağfurullah efendim, ne arıza çıkarması ya?
Abi lütfen.
Sakin. Polise saygısızlık etme. Ne suçu var onun? O da görevini yapıyor.
Hayda.
Memur bey kusura bakmayın. Abim tutturdu hızlı sür, çabuk varalım. Yok balık yiyecekmiş de, yok içki içecekmiş de bilmem ne. Yoksa ben 50'yi geçmem ya. Salak mıyım ben? Radar var. Bu dedi ben radardan anlarım. Sen bas diye, bir şey olmaz diye tutturdu işte. Olacağı buydu.
Neler yaşamışız biz ya? Meğer ben ne pis bir adammışım ya.
Cengiz Bey, size cezayı yazacağım. Yanınızdaki beyefendinin ehliyetine bakalım. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa direksiyonu o geçsin.
Vallahi polisleri seviyorum. En kral meslek. Radar mühendisine 5 basar. Buyurun efendim, şöyle vereyim buyurun. Elim ayağım titriyor ya.
Abi sakin lütfen ya.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.